Ne yapıyorsun anneciğim?
Seviyorum.
Nereye gideceksin?
Gigi.
<laughs> Sirke. Rujunu da sürdüysen tamamız ve gidebiliriz artık, değil mi?
Anne, hani bunları bak. Daha olmamış.
Yeter aşkım, çok sürdün. Tamam.
<laughs>
Bakayım sana. Hayatım, bakayım. Tamam, çok güzel oldun, artık bırak lütfen.
Anne şimdi götürsek olmaz mı?
Hayır anneciğim, rujunu neden götürüyoruz?
Anne çantana sakla.
He?
Yoş götüreyim.
<laughs> Ne yapacaksın orada sen ruju?
Burada, orada bunu saklayacağım. Çantama şimdi.
Tamam. Gidiyor muyuz?
Evet.
Hadi montunu giy bakalım.
Niye kapanmıyor?
Ben kapatırım. Giy bakalım montunu.
Annem kapatma.
Tamam. Gidiyor muyuz?
Evet.
<laughs>
Ama derse.